Şimdi burada bir grafik çizdim. Çok düzgün bir şeye benzemese de <laughs> şimdi bunu açıklayacağım. Aslında amacım şu. Süreç içerisinde netlerin değişkenlik gösteriyor ve orada psikolojin de bununla beraber değişkenlik gösterebiliyor. Bunu daha önceden, yani şimdiden düşünebilirsek, bu sürecin böyle bir simülasyonunu yapabilirsek öyle düşünelim. Onu yaşadığımızda bazen belki de hayal kırıklığı yaşamayabiliriz ya da zaten ha ben bunun bu noktasındayım, devam etmeliyim gibi düşünebiliriz. Yani bir motivasyon kaybı olmayabilir. Şimdi burada şu y eksenini <laughs> çizmediğim y eksenini netlerin gibi düşün. Bu da her zamanki gibi x ekseni zaman. Genelde biz ne istiyoruz tabii ki? Çalıştıkça bir anda netlerim hop uçsun. Ama böyle bir dünya her zaman mümkün olmayabiliyor. Zaten dümdüz ilerleyemez ki. Zaten maksimum net var yani orayı o zaman delip geçmen gerekiyor. Şimdi nasıl oluyor genelde? Başlangıçta çalıştığında belli bir konu sayısına ulaşana kadar netlerin çok artmıyor mesela. Biraz daha sabit. Bu biraz eğimli olabilir. Bu kadar sıfırda kalmayabiliyor. Bir süre çalışıyorsun, belki de netlerin çok artmayabiliyor. Neden? Sen zaten 6 konu çalıştın. Diyelim ki bak bir ayda 6 konu bitirdin. 6 konu belki de 6 soru yani. Ne kadar netin artacak değil mi? Dolayısıyla bir süre burada böyle oyalanabiliyorsun. Zigzag çizebiliyorsun. Ama sonrasında şöyle bir sıçrama olabiliyor. Dolayısıyla buraya kadar biraz sabretmen gerekiyor. Bunu şunun için söylüyorum. Beklentilerle gerçekler uyuşmazsa hayal kırıklığı olmasın diye. Tabii bir anda inşallah şöyle olur yani. Böyle olursa daha da iyi. Ama bunu yaşarsak da sorun değil. Orada biraz sabretmen gerekiyor. Devam etmen gerekiyor. Çünkü belli bir konu havuzuna ulaşman gerekiyor ki genel sınavda belli bir nete ulaşabilirsin. Peki biz devam ettik. Bu sefer ne yapıyor? Konuları bitirdin, bitirdin. Diyelim ki matematikten örnek vereyim. İlk 7-8 konuyu bitirdin. 10 soruluk yeri bitirdin ya da problem öncesini diyelim ki. Sonrasında örneğin problemleri yapmaya başladığında ya da işte Türkçe'de bu paragraf olabilir ya da genel olarak konu biriktiğinde bir sıçrama oluyor. Bir net artışı oluyor. Buradaki hayal kırıklığı bu sefer gidiyor genelde. Yani ha ben yapıyorum aslında oluyor. Ve genel böyle tabii dümdüz ilerlemez de bu. Zigzaglar olur netlerde. Biraz artar düşer, artar düşer. Bu denemenin zorluğuna göre de değişir tabii ki de. En yüksek yaptığın neti genelde beyninde çapalıyorsun. Yani şöyle oluyor. En yüksek neyi yaptıysan insan şöyle düşünüyor. Ben bu kadar netlik biriyim ya. Demek ki ben artık 80 net yapıyorum. Örnek veriyorum, sallıyorum. Normalde 50 yapıyordun. Bir tane deneme işte 50, 60, 65, 70, 80 yaptın. Ben artık 80'e ulaştım. Hep 80 yapmalıyım psikolojisine bürünüyorsun. Ama buraya tekte gelmen artık bundan sonra hep bunu yapacağın anlamına gelmiyor. 80'den 70'e düşebilirsin, 75'e çıkabilirsin. Bu bir süreç. Orada biraz daha bir oyalanma olabiliyor. Dolayısıyla burada tekrardan bir hayal kırıklığı olmaması gerekiyor. Neden burada bir oyalanma oluyor? Çünkü tamam konuları biriktirdin de bu sefer gene belli bir kümeyi eklemen lazım o senin konu havuzuna. Mesela geometri eklemen lazım. Sallıyorum işte fende belli yerlere eklemen lazım belki de. Dolayısıyla bu sefer de burada biraz daha oyalanabiliyorsun. Peki sonra gene devam ettin. Aynı senaryoyu yaşadın. Netini gene arttırıyorsun. Devam ettin. Belli bir başarıya ulaştın. Bu sefer de farklı bir sıkıntı başlıyor. Tabii inşallah <laughs> başlamaz. O da şu: başarıyı korumak. Bu da farklı bir psikoloji. Yani burada sıfırdan başladın ya da işte Belli bir başlangıç seviyesinden başladın. Burada arttırma çaban var. Ama hedefine yaklaştıysan ya da ulaştıysan bu sefer de başarıyı koruma psikolojisi var. Bu da biraz daha kolay olmayan zor bir psikolojidir. Bu da farklı bir psikoloji. Bunlara başka bir videoda bahsedebiliriz. Ama genel olarak süreç içerisinde bunları yaşayabiliyoruz. Bunları biraz daha önden yaşatmaya çalıştım aslında sana simülasyon gibi ki bunları yaşadığında işte burada üzülme, işte burada nelerle karşılaştığını bil, çalışmaya devam edeceksin, sabredeceksin, bunları yapman gerektiğini bil diye böyle önden basit bir grafikle anlatmaya çalıştım.